Aziz Atatürk, 572 yıl önce temelleri atılan Tophane-i Amire'nin ve İstiklal Mücadelemizin mihenk taşlarından İmalat-ı Harbiye'nin mirası, Makine ve Kimya Endüstrisi'nin 75. Kuruluş Yıl Dönümü'nde huzurunuzda olmaktan onur duyuyoruz. Kahraman ordumuza ve asil milletimize kayıtsız şartsız hizmet etmek misyonuyla çağlar öncesinden çıktığımız bu kutlu vazife yolunda aynı ruh ve kararlılıkla ilerliyoruz. Bizlere emanet ettiğiniz Türkiye'nin tam bağımsızlığı için geleceğin savunma teknolojilerini ülkemize kazandırma inancıyla bu yüzyılı Türkiye yüzyılı yapmak adına kendi görev alanımızda çalışmalarımızı özveriyle sürdürüyoruz. 10 fabrika ve 3 işletmemiz ile tamamen yerli ve milli imkanlarla gerçekleştirdiğimiz üretimlerimizle bir taraftan yeni fabrikalar kurarak gücümüzü ve kapasitemizi artırırken, diğer taraftan geleceği yakalamak adına yeni teknolojiler geliştirme kabiliyetimizi büyüterek ve genişleterek kahraman Türk ordusunun gücüne güç katmaya devam ediyoruz. Dünyanın en büyük savunma sanayi şirketleri arasında 84. ülkemizin silah sistemleri ve mühimmat ihracat sıralamasında birinci olan şirketimizi daima ileriye ve yükseklere taşımak için üstlendiğimiz görevi layıkıyla yerine getireceğimize 5000'den fazla çalışanımızla manevi huzurlarınızda söz veriyoruz. Başta zat-ı haliniz olmak üzere aziz şehitlerimizi ve makine kimya şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Ruhunuz şad olsun.